Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2020 Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sizlerin hesaplarından top açılımı yapmaya devam ediyorum. Bugün Ali kardeşimizin hesabındayız. 7400 MyClub param var, top açılımı yapar mısın dedi. Ben de tabii ki dedim. Kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. Bir de kendilerinin bir ıslah grubu varmış. O gruba selam söyler misin dedik. Tabii ki ıslah grubuna da buradan selam olsun. Ali kardeşimizin bir grubu varmış. Şimdi benden Bayern Münih'ten top açılımı yapmamı istedi ve Rummenigge'yi istiyor kardeşimiz. Rummenigge'yi bulana kadar en azından bir 5000 MyClub parası falan harcayabilirsin abi dedi. Bu Rummenigge'yi erken bulursak da Juventus'a geçip Juventus'tan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah Rummenigge'yi erkenden buluruz. Daha sonra Juventus'a geçeriz. Çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. Rummenigge için buradan Bayern Münih'ten haydi bismillah diyelim. İlk topumuzu açalım bakalım. 7400 MyClub paramız var toplamda. Şöyle sesi biraz kıstım. İtalya'ya gitti. Şeye gitmesi lazım. Mavi ekran olması lazım Bayern Münih'ten efsane gelmesi için. Altın top geldi. 410. Yerimiz bayağı varmış. Altın topları satmayacağım. Sadece gümüş topları satarız yer kalmaz ise. Hemen şöyle yapalım. Totemlerimizi denemeye başlayalım. Elber'in şeyine bakalım şöyle. Özelliklerine bakalım. Totemler yapıyoruz böyle biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yani siyah top çıkartma veya efsane çıkartma taktiği değil de böyle bazen totemler deniyoruz işte. Gümüş top geldi. Direkt geçtim gümüş topu. Ekleyelim bunları takımıza. Bayağı yerimiz varmış zaten. Ben yer yoktur zannediyordum. İlk iki topumuzda herhangi bir şeyimiz yok. Devam ediyoruz. Rummenigge için iki tane de şeyden, Türkiye'den oyuncu varmış. Haydi bakalım. Yine istediğimiz yere gidemedik. Üçüncü topta da farklı bir yere gittik. Dediğim gibi ekranın mavi olması gerekiyor arkadaşlar. Gümüş topu da geçtik. Tete geldi. Tamamdır. Dördüncü topumuz geliyor. Haydi bakalım. İnşallah erken bulursak, şöyle 2000 MyClub, 2000-3000 MyClub arasında bulursak çok güzel olur. Daha sonra Juventus'a geçeriz. Juventus'tan da top açılımı yaparız. Yine bir gümüş top geldi. Ekledik takımımıza seni de. Devam ediyoruz. Şöyle yaptık. Sona kadar geldik. 100 MyClub parası ödedik. 5. topumuz geliyor. Haydi bakalım. Tamam. İstediğimiz yerdeyiz şu anda. Buradan gelme şansı var arkadaşlar.
Bayern Münihli bir oyuncu geldi. Siyah top istediğim siyah toptu ama efsane gelmedi. Süle geldi. Ekledik takımımıza. Tamam. 5. topta siyah top gelmiş oldu. Değişik bir Beckenbauer'de bu arada çok iyi arkadaşlar. Tabii ki bu oyuncular muhteşem. Anlaş dedik. Haydi bakalım. 6. topumuz. Yine istediğimiz yerdeyiz. Haydi bakalım. O efsane. 6. topta. Ya Elber geldi ya. 9 numara forvet dedim bir an için. Acaba Rummenigge kaçtı forması bilmiyorum ama ya Elber varmış zaten kardeşimizde. Kötü oldu ya. 6. topta çok da güzel başladık be. Gelseydi direkt Juventus'a geçerdik. Juventus'tan bir oyuncu bulmak için. Neyse devam edeceğiz. 6. topumuzda efsane bulduk ama istediğimiz efsane değildi. Peş peşe gelmez herhalde ya. Zannetmiyorum. Lewandowski mi geliyor 9 numaralı Bayern Münih'ten? Aynen Lewandowski. Ekledik bakalım kardeşimizde var mıymış? Varmış. Ekledik takımımıza. Nereden anladığımı arkadaşlar göstereceğim şimdi. Bizde olmayan bir oyuncu, yani kardeşimizde olmayan bir oyuncu geldiği zaman bazı arkadaşlarımız sormuştu kadroda olup olmadığını nereden anlıyorsun diye. Bastık tekrardan. Ah be, Elber geldi ya. Bir an heyecanlanmıştım ya. Efsane dedim, sağ ayaklı dedim. Şut da çekti. Altın top geldi. Direkt geçti. Bunda da yok. Ljajic biraz önce, İliçic biraz önce gelmişti. Olmayan bir oyuncu gelsin, orada göstereceğim. Şu en sondaki kimdi bu? Tolga Ciğerci. Baktık onun özelliklerine. 100 My Club parasını ödedik. 9. topumuz geliyor. Nereye gitti? O Türkiye'ye gitti. Bakalım Tolga Ciğerci'ye baktık. Tolga Ciğerci mi geldi lan yoksa? Yok. 14 numara kim bu? Tanıyamadım. Kimmiş bu? Lines. Martin Lines geldi. Aa, geçtim ya. Mavi tıkı gösterecektim. Neyse. 10. topumuz geliyor arkadaşlar. 10. topumuzda bakalım. Nereye gittik? Tamam, istediğimiz yerdeyiz. Haydi bir efsane daha verir misin? 20 numara. 20 numara kimdi? 24 numara. Bakalım Bayern Münihli. Tanıyamadım. Thiago değil değil mi o?
Thiago zaten siyah top ya. Bakın arkadaşlar. Şimdi kadroda olup olmadığını nereden anlıyorsunuz diye soruyordunuz ya. Tolisso, C Tolisso'nun solunda mavi bir tık işareti var. Nokta işareti var mavi bir şekilde arkadaşlar. O işaret olursa kadroda yok demek. Yani o işaret, yani da bu oyuncu sizde hiç yok. İlk defa geliyor. Eğer o mavi yuvarlak nokta işareti yok ise demek ki sizin kadronuzda bu oyuncudan var demek. Ama şu anda görüyoruz ki Tolisso kadroda bu hesapta yokmuş arkadaşlar. Ve ilk defa geliyor. İlk defa geldiği için de mavi nokta var. Bunu da hemen dipnot olarak eklemiş oluyoruz. Bu arada 10 tane top açtık. Devam ediyoruz. Bir tane efsane bulduk ama istediğimiz efsane değil. Tüm hızıyla devam ediyoruz top açılımı yapmaya. İstediğimiz yerdeyiz. Mavi ekran. Haydi bakalım. Yine bir siyah top geldi. 18 numara. Kimdi 18 numara? Tanıyamadım. Geçtim bakalım kimmiş. Goretzka. Yokmuş bak mesela mavi nokta işareti var. Goretzka da yokmuş kardeşimizde. Haydi be, Rummenigge'yi istiyoruz. Rummenigge. Anlaş dedik. Türkiye'ye gittik yine. Bakalım bu sefer kim geliyor? 23 numara Tolga mı geldi bu sefer? Yok. Tolga mı ya bu? Benzetemedim hiç ama. Deniz Türüç. Güzel. Yokmuş zaten kardeşimizde de, bilmiyorum hangi takımlı ama ekledik takımımıza. Yer olduğu için gümüş top da olsa satmıyorum. Devam ettik. Neredeyiz? İngiltere. Altın top geldi. Direkt geçtim. Giroud geldi. Ekledik takımımıza. 14. topumuz. Bir dakika. Yanlış yerden açıyorduk. Juventus'tan açıyorduk. Bayern Münih'ten devam ediyoruz. 14. topumuz geliyor arkadaşlar. Hadi istediğimiz yerdeyiz. İstediğimiz yerdeyiz. Ya siyah top geldi ama efsane değil. 18 numara yine Goretzka geldi. Bu arada havalar ısındı bayağı arkadaşlar. Terliyoruz. 14, 15. topumuz geliyor. Direkt açtık iki tane topumuzu peş peşe. Bundan sonrakilerde haydi oğlum yine istediğimiz yerdeyiz. Mavi ekran geldi. Lewandowski yine geldi. Lewandowski. Ya bu kadar siyah top vermesi ayrı alamette pek görmüyorum ben arkadaşlar açıkçası. Devam ettik. Şu en sondaki siyah topa dokunacağım. En sondaki siyah top kim varmış? Süle varmış. Şöyle özelliklerine baktık. Çıktık. Anlaş dedik. Haydi bakalım.
Tamam, güzel. İstediğimiz yerdeyiz. Ya abicim ya. Efsane ver. 25 numara kim ya? Thomas Müller. Bakalım var mıymış? Varmış kardeşimiz de. Ekledik takımımıza. Devam ediyoruz. Bakalım Rummenigge'yi, Elver'i bulduk. Yani bizde olan Elver'i vermesi kötü oldu. Neredeyiz? Aa, Brezilya'dayız. Geçtik direkt. Sol bek. Direkt açalım şimdi de. 100 My Club parası daha ödedik. 2000 My Club parasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? Yine Brezilya'ya gitti. Geçtim. Şöyle yapalım. Baktık. Şöyle aşağıya indik. 100 My Club parası daha ödedik. Haydi bakalım. Bu sefer nerede? Fransa'ya gitti. Marquinhos'un saçlarına benzettim. Yok, Kehrer'miş, pardon. Tamam. Şöyle bir geriye gelelim. Geriye geldik. Şöyle bir dolaştık menüde. Tekrar girdik. Şöyle yaptık. Anlaş dedik bakalım. Bir sistemin kafasını karıştıralım bakalım. Ya bu ne ya? Brezilya'da buga girdi ya. Sürekli Brezilya'ya gidiyor. Hayırdır? Şu anda tam 2000 My Club parası harcadık arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. 2000 My Club parasını geçtik. İstediğimiz efsaneyi henüz bulamadık. İtalya'ya gitti bu sefer de. 7 numara Pellegrini. Tamam, seni de ekledik takımımıza. Pellegrini. 100 My Club parası da harcadık. Haydi bakalım dünya dönsün. Bizi nereye götürüyor? İstediğimiz yere yine gitmedik. İtalya'dayız yine. Geçtim. Acerbi geldi. Rummenigge'yi istiyoruz. Özellikleri çok iyi ya. Çok çok iyi. Rummenigge'nin. Anlaş dedik. Haydi bakalım. Abi Brezilya'da buga girdi harbiden ya. Bu ne? Sürekli Brezilya'ya gidiyor. Hayırdır yani. 100 My Club parası da harcadık. Haydi bakalım. İşte bu kadar peş peşe sürekli gitti. Bayern Münih'li siyah topları verdi. İşte dedim ya size hiç hayra alamet değil dedim arkadaşlar bu dedim. Peş peşe siyah top geliyor. Peş peşe sürekli Bayern Münih'li oyuncular geliyor. Bakın. Buga girdi ya. Nereye gitti? Bu sefer Portekiz'e gitti. Geçtim direkt. Grimaldo geldi. Güzel bir oyuncudur Grimaldo.
Anlaş dedik. Bakalım. 26. topumuz mu? Fransa'ya gitti. Geçtim. Kimpembe geldi bu sefer de. Paris'ten. Şöyle aşağıya doğru inelim. Daha fazla diyelim. Anlaş dedik. 3000 coins'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Türkiye'deyiz. Bu sefer de kim geliyor bakalım. Fenerbahçe'den yine Deniz mi gelmiş? Geldi. Bu sefer Tolga Ciğerci geldi. Tamam. Ekledik takımımıza. Haydi bakalım. 3 top sonra, 2 top sonra toplamda 3000 coins olacak. Ben dedim arkadaşlar size bu peş peşe sürekli o mavi ekranın gelmesi hiç hayra alamet değil demiştim. İliçiç bu arada takasa girdi. 3 tane geldi bu arada arkadaşlar. 29. topumuz geliyor. 2900 MyClub parası harcadık toplamda. İstediğimiz yerdeyiz. Haydi bir efsane yapıştır bize. Bu ne ya? Gümüş top geldi hatta. Ama ilk defa değişik farklı bir oyuncu geldi sanırım. 30. top geliyor arkadaşlar. Fransa'ya gitti. Tamam. Ekledik gümüş top. Şu anda tam 30 tane top açmış olduk. Efsane geldi ama istediğimiz efsane gelmedi. Haydi buradan bir Rummenigge'yi ver bize. Geçtim. 29 numara mıydı ya? O Coman geldi. Devam ettik. Geçtim. Çünkü istediğimiz yere gitmiyor. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. Çok da fazla istediğimiz yere gitmeyince geçeceğim direkt. Anlaş dedik. 34. topumuz geliyor. Hadi istediğimiz yerdeyiz. Haydi bir efsane. Haydi Rummenigge. Ya. Kim? 25 numara Goretzka mı yine? Yok, Thomas Müller. Devam ettik. 35. topumuz geliyor arkadaşlar. Haydi be Rummenigge. Haydi Rummenigge. 2 numara kim ya? Bakalım. Ekledik takımımıza.
Bastık tekrardan. Haydi artık zamanı gelmedi mi? Elver'in üstünden çok zaman geçti. Oliver Kahn nereden çıktı ya? Neuer geldi. Neuer yokmuş. Mavi nokta işareti var çünkü kardeşimizde. Aslında şu anda tam zamanı ama vermiyor. Bakayoko geldi, ekledik. Gitti. En düşük efsaneyi verdi. Elver'i verdi. Bakalım. Mavi ekran. Yine bir siyah top. Ya herhalde bir 10 kaç tane bulduk ya. Müller bu arada takasa girdi. Ya çok fazla siyah top bulduk ya. Ama istediğimiz oyuncu gelmiyor bir türlü. 4000 My Club parasına doğru gidiyoruz şu anda. Geçtim. Kaç My Club paramız kaldı? Tam 4000 My Club parası şu anda harcadık arkadaşlar. 4000 My Club parası harcamış olduk. 7400 My Club paramız vardı. Devam ediyoruz. 41. topumuz geliyor. 41 kere maşallah diyelim. Hadi bakalım. Ekran mavi olsun. Rummenigge gelsin. 41 kere maşallah diyelim. Efsane. Rummenigge mi? İşte bu be. Rummenigge geldi ya. 41 kere maşallah dedik. 41. topumuz da geliyor ve Rummenigge'yi buluyoruz. Harika oluyor. Gerçekten sevindim. Kendim bulmuş gibi sevindim. Ya sizlerin hesaplarına top açılımı yapıp da sizlerin istediği oyuncuyu bulmak kadar beni mutlu eden bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten bana da efsane geliyor. Bilmiyorum, hepsini görüyorsunuzdur zaten. Bu kadar sevinmiyorum. Çünkü kendimi mahcup hissediyorum bulamadığım zaman. Tabii ki kısmet işleri arkadaşlar bu işler. My Club parası ne kadar fazla olursa tabii ki bulma şansımız o kadar yüksek oluyor. Gerçekten Rummenigge'yi bulmak çok güzel oldu. Juventus'tan biraz top açılımı 1300-2000 My Club parası kalana kadar Juventus'tan top açacağım, yapacağım arkadaşlar. O şekilde anlaşmıştık. Rummenigge'yi bulursak oradan Juventus'tan biraz devam edebiliriz diye. Juventus'tan da kim gelirse gelsin fark etmez dedi. Ama benim gönlümden Del Piero geçiyor. Bir yüzlük Del Piero tabii ki çok güzel olur. 98'e kadar yükseliyor. Haydi bakalım, bak kaç My Club paramız kaldı? 3300. Anlaş dedik. Bakalım Juventus'tan da açalım biraz. Neden olmasın, buradan da bir efsane. İtalya'ya gitti.
Siyah top geldi. Juventus'tan geldi hem de. De Ligt geldi. Ekledik takımımıza. Tabi biraz modum yükseldi şu anda. Tabi havada sıcak, terliyoruz arkadaşlar. 3300 My Club paramız vardı. 2000'e kadar devam edelim. 2000'de bırakalım artık. Ya nereye gittin ya? Burası neresi? Geçtim. Bir Del Piero neden olmasın? Rummenigge'yi bulduğumuza çok sevindim gerçekten arkadaşlar. Kendim yani belki kendi hesabıma bulsam bu kadar <laughs> sevinmezdim galiba. Geçtim. Türkiye'ye gitti. Andone geldi. Tamam. Haydi bakalım. Bir de Juventus efsanesi patlatsak ne süper olur be kardeşimize. Geçtim gümüş topu. 41 kere maşallah dedik. Geldi. İtalya'dayız. İstediğimiz yerdeyiz. Bir efsane de buradan patlat be. Haydi Konami, bilmiyorum biraz zor ama Martinez geldi bu arada. Juventus'tan devam ediyoruz. Rummenigge'yi bulduk. Gerçekten sanki böyle üstünden bir yük kalkmış gibi. Yine Türkiye'deyiz. Andone peş peşe ikinci kez geldi. Şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Totem deniyoruz yine. Anlaş dedik. 4000 My Club parasına, 4100 My Club parasına bulmuş olduk. Fransa'ya gitti. Tamam. Haydi bakalım. Geçtim. 2500 400 My Club paramız daha kaldı. Açacağız. İngiltere'ye gitti. Sissoko ekledik takımımıza. Bastım tekrar. Haydi bakalım. İtalya'ya git be. Nerelere gidiyor kardeşim sen ya? Force. Son 3 topumuz. Bakalım efsane bulabilecek miyiz? Abicim nereye gidiyor ya? Dünya nasıl dönüyor ya? Bastık tekrar. Ya İtalya'ya gitti. Biraz heyecanlanalım ha. Şöyle. İtalya'dayız. Sol ayaklı Bernardeş kimi yok. Rabiot'muş. Son topumuz. Bir tane daha açalım.
Gitmedi maalesef İtalya'ya. 2000 My Club paramız kaldı. Bir 5 tane daha denesek mi acaba bilmiyorum ya. Bulduktan sonra gelmiyor gerçi pek. Videoda 20 dakikayı geçmiş bu arada. Noktalandıralım. 2000 My Club parası kalsın kardeşimiz. En azından dediğim gibi Rummenigge'yi bulmak beni sevindirdi. İstediği bir oyuncu bulmuş olduk. Max seviyesine bassak mı? Antrenör var mı bilmiyorum ama neyse. Herkes zaten özelliklerini en azından biliyor. Videomu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kardeşime de tebrik ediyorum kendisi. Gözün aydın diyorum. Hayırlı olsun diyorum Rummenigge kendisine, Ali kardeşimize. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.